Arkadaşlar vallahi şükürler olsun ki geliyor. Yani kaç saattir bekledim bekledim gelmedi. Bir de taşoçağında bekledim arkadaşlar. Dedim ki bir bakayım dedim bu tren kaldırıldı mı, bir şey mi oldu diye. Bir baktım daha şimdi geliyor. Soracaktım çünkü bir de görevlerine.
Aydın, Nazilli yönüne gidecek olan tren birinci perona gelmek üzeredir. Aydın, Nazilli yönüne gidecek olan tren birinci perona gelmek üzeredir.
Keşke taşoçağında çekseydim. Bisikletimle gitmiştim. Bisikletimi öteki tarafa da ışık götüreceğim. Şöyle oturayım. Evet, Nazilli treni. Evet arkadaşlar, tren kalktığında sizinleyim. Evet, kalkıyor şükür. Şu Nazilli trenin güzel kornası olmasa ben bu treni çekmem. Genellikle güzel kornası oluyor. Hiçbir korna çalmadı. Keşke beklemez olsaydım. Evet, gitti. Ve evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.